Not this.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zula oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Boran var ama arkadaşlar rekabet falan yok, onları unutalım. 1 vs 1 yapacağız arkadaşlar. Güzel bir maç olacağına eminim. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arkadan gelen ses Boran'ın fanının yukarı sürtmesi.
Evet arkadaşlar.
Ondan dolayı kusura bakmayın. Evet, başladı. İnşallah güzel bir maç ondan eminim arkadaşlar. Boran ne diyelim? Dostu kazansın diyelim. Boran.
Aynen öyle.
Evet, aynen öyle dedi. Dostluk kazansın diyelim, geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Güzel güzel güzel.
Arkadan gelen sesle de bu arada kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, bilgisayarlar korona muhabbeti yüzünden kapalı. Ondan dolayı.
Kırıldı fanı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım nasıl oynayacağız.
2 saattir bir şey söyleyeyim. 2 saattir E harfine basıyorum.
<laughs> Niye?
Yanlışlıkla W'ye basacağıma E harfine basıp öyle tutuyormuşum. Maçın beklemesini yapıyorum 2 saattir. Ay 5 canım var.
Yemin et.
Vallahi 5 canım var.
Beni 5 yana vursam var ya Boran. <laughs>
Ananı.
Seni sisle öldürdüm.
Ne sisle öldürdü.
<laughs>
Şerefsizsin. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Of.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, like'a gömçürün.
Yo ama.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ben senden daha önce gittiğim için Boran pozisyonumu arıyorum. Arıyorum. Konuşamadım.
Ayu. %100 öldüm. Ay 22 can var. Kesin gene sisle öldürecek beni.
Neredesin ki sen?
Sen neredesin?
Ben bilmiyorum nerede olduğumu.
Kaç canım var? Ananı.
<laughs>
Ya.
6 canım var.
Reload yapıyordum yanlışlıkla aşağı atladım.
Bomba bölgelerini koru.
Evet bakalım.
Düş şu bombaya lütfen artık. Bu
Hadi.
<laughs> bomba taktikleri de eskidi artık ya.
Kaç canım var? Kaç canım var sordum sana, cevap vermedin ha.
<laughs> Atmayın.
İlk elini aldı.
Bas kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
Yavaştan bir başlayalım lütfen. <laughs> Aa, lütfen bunu bana yapma.
Aa. Aa, nasıl ya?
İ, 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 i.
Boran video izlediğinde görürsün.
<laughs>
Şey, tam böyle çıktın ya o ilk çıktığın yere.
Evet.
Tam oraya fokuslanıp seni vuracağım. Bir baktım erken bastım.
Evet.
Vurduk geçtik, vurduktan sonra geçtin.
Sıkıntı. Bak sana bu taktiği öğretmek istiyorum ama tabii.
Nerede?
Gördün mü beni?
Yo, kapıdan mısın sen?
Aynen, daha geçmedim. Aynen aynen. Vay canına. Gördün beni de.
Yo, görmedim.
Bölgelerini koru.
Görmedim.
Yalan. Yalan.
Görmedim. Seni görmedim ilk. Ondan sonra eğilerek gittim. Çünkü kapıdasın dedin ya. Kapıda oldum. Bomba da attım. Baktım kapıda değilsin. En istedim çık. Bombayı al bakayım.
Aldım içime.
Abo.
Sen de bu Bora'ya al içime. <laughs>
Harbiden güzel vurdun ha. Helal sana.
Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar
İlk defa böyle oynuyorum Mehmet Ali karşısında.
Arkadaşlar elim çok fena titriyor.
Arkadaşlar siz onun artı altı Bora bas. Size bunu net söyleyebilirim. Hayal kırıklığına uğrarsınız. Tek atmıyor. Oha.
Çok güzel vurdum ha.
Bence de çok güzel oldu.
Kafaya direkt fokuslandım.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar
AWP artı 2 de basmayın. Tek atmıyor.
<laughs> Boran arkadaşlar parantez içinde söyleyeyim. Fokus demek odaklanmak demek. Yani bilenler var da aramızda ama bazılarımız bilmediği için, yani bilmiyordur belki.
Yanlış anlamayın yani.
Onun için fokus demek.
Aldım içime bombaları.
Oo.
Sana da eyvallah.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Boran bak. Karı tekte artı 4'e kadar getirdim. M93 R'yi artı 5'e kadar 8 defa yaktım. Artı 5'te 8 defa yaktım daha doğrusu.
Tamam.
Hile kaldı yapma. Neredesin? Aa! Bomba atmak için çıkmıştım ya. Gördün mü beni sen?
Bomba bölgelerini koru.
Evet.
Aga ya.
Arkadaşlar. Like atıp abone olmayı. Kaç canın var?
90.
Oha.
90 canım var Boran. Gördüysen.
Video sonu görüşürüz Mehmet abi.
Bomba bölgelerini koru.
Bir şey arkadaşlar, bir şey dedim mi? Ben bir şey demedim.
Hile linkini versene.
Hile 2 O B R S T Q E E Ö E Ö.
<laughs> Oha.
Ne oldu? Kaç canım var?
Oha.
Kaç canım?
Nereden vurdun beni?
Kaç canım? Tabi giderken griye. Gördüm seni.
Bomba bölgelerini koru.
32 canım vardı. Bombayı kur ve patlat. İşim gücüm yok. Bomba kuracağım şimdi. Al şu bombayı içine lütfen.
Aga!
Uf, çok güzel vurdum. Çok güzel vurdum.
5 canı vardı. 5 canı vardı. O bombayı yediği zaman ölecektin zaten.
Bomba bölgelerini
Boş boşuna el verdim.
Yani M90'larda 50 metreyle vursa
Çok boş verdim el. Seni 200 metreden vursaydım M93 ile yine vurdum.
200 metre menzili yok M90'larda.
Doğru. 70.
Kaç?
70.
Sormadan 70. <laughs> Canım yok.
Kaç canım var? Nasıl canın yok?
<laughs>
devre.
Ha, aga ya olmaz ya.
Biraz da biz de öyle yapalım Mehmet abi, sene 20-20 de 96 çıkarsa biz de böyle yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar ben hiç yalan söyledim. 90 dedim, 90 çıktı.
Video sonundaki maçlarda da anlatalım lütfen arkadaşlar. 25 can diyerek beni biraz şey yaparak kandırıp beni kendi üstlerine çekerek öldürmeye çalıştı. Bu ne lan, seni ihbar edermiş gibi.
Boran nasıl gördün?
Bilmiyorum, öylesine sıktım.
Gördün mü beni?
Hayır. Nereden görebilirim Mehmet abi?
Gördün gördün.
Nasıl göreceğim?
Görmedin mi?
Hile mi var anasını satayım? Öf. Öldüm bu arada.
Hiçbirisi değmedi.
Yakınıma attım, yakınıma attım çünkü. Geçtin mi? Geçmişsin, kafanı gördüm.
Nereden gördün?
Kafan gözüküyordu.
Boran kafam gözükemez benim. Ben eğildim.
Bombayı kur ve patlat.
Lastiğin üzerine çıktım, ayağından vurdum.
Ayağımdan mı vurdun?
Hı, dizinin üstünden biraz.
Bak ya bomba nereye gidiyor ya? Bak vallahi sinir oldum ha. Vallahi sinir oldum ya.
<laughs>
Aga bu ne ya?
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Canın kaç?
Kendi bombamı ölüyordum hazır. 40 canım var.
Oo, 7 canım var.
Kendi ölümümü kendim yarattım. Kendi ölümümü kendim yarattım.
7 canım vardı.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Can kaç?
Oha canım yok. 57.
Yemin et. Oo.
No scope denemeye çalıştım. <laughs>
Güzeldi noskopum.
Uzağa git.
Bombayı kur ve patlat.
Vursaydın efsi olacaktın ha.
Yok canım.
Olamaz mı?
Hadi. <laughs> Olamaz. Yiğit dolunun bayağı karda uzaktan karın ateşi varken.
Aga bu ikili bomba neden gitmiyor?
Mehmet abi çok güzel bir açıdan vurarsan hiç şaşırma.
Vurdum tek atmıyor.
Aga nasıl? Arkasındayım ben.
<laughs>
Yok aga olmaz böyle bir şey. Gerçekten bir şey var ha.
Kur ve patlat.
Hile.
Ya ne hilesi, sen abartmayın hile.
<laughs>
Öyle değil de gerçekten Boran ben şeyin arkasındaydım.
Arada Zula'da öyle gözüküyorsun. Bazen kaçarken omzun falan gözüküyor.
Aynı yerde misin Boran?
Ya. Ben lastikteyim. Geçtin mi? Neredesin? Çakal seni, gel buraya.
Bak üstüne dedim arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi be.
Arkadaşlar gördünüz mü? Onun için bunu artı 6 yapacağım. Arkadaşlar artı 6'da da 4 defa yaptım ya.
Arkadaş onu bunu boş verin. Ben bugün 5000 materyal çıkardım. Artı 4 yapmam gereken karı 5 kez daha falan yaptım. Gel gel gel. Ay tek atmadı.
Aga vallahi bak. Sinir oluyorum ha şu an.
Senin karı güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Senin karı güzel.
Evet benim karı güzel.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar anlayanlar yoruma. Öldüm ya.
Ben de öldüm. Mehmet abi buradan net gözüküyorsun.
Can. Boran bende öyle gözükmüyor biliyor musun?
Ne?
İnan direkt green arkasında gözüküyor.
Ben de gözüküyor.
Yani sen beni vurma şansın yok.
Az önce o olay bende de olduydu. Aa, 70 canım var.
Aga neredeydin? Arkadaşlar refleksi gördünüz mü?
Bombayı kur ve patlat.
Abo. Neredeydin Boran?
<laughs> Önüne bir de sağ oradan direkt koşturdum griye doğru pustum oraya. Direkt sağa rushladım oradan.
Boran pusucu olma ya.
Tıs. Oha.
Canın kaç?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar pusucuya bak. Ses aldım ama senin sesini aldım.
Bombayı kur ve patlat.
Gel hadi bıç gel. Full bıç gel.
Yok son ele doğru, sonlara doğru.
Yok aga valla Boran nasıl pusuyorsun sen ya?
Mükemmel pusucuyumdur.
Kaç canın var?
Bunları öğreten bana Mehmet Berat tipli. <laughs>
Ha?
Şerefsiz.
Ne şerefsiz, ne şerefsiz.
Almış M4'ü yerine.
Bombayı kur ve
Gel hadi bıç.
Hadi gel.
Hadi gel.
Bıç ama ha, yakalık yok.
Bıçta mükemmelimdir. Gel. Bak kan çıktı üzerinde. <laughs> Gel.
<laughs> Arkadaşlar ben de bıçakta hiç iyi değilim. Bıçakta hiç iyi değilim dedim. Bıçakta gerçekten hiç iyi değilim.
Ben iyiyimdir.
Bombayı kur ve patlat.
Yani bıçakta artı 6'dır ama.
One tap gelir misin benimle? One tap gelir misin?
Gelemem Boran, gelemem.
Neden?
Senin one tap'lerin iyi çünkü.
Ne?
One tap'lerin iyi çünkü. Kaç canın?
79.
Hayır ha. Hayır ha.
<laughs> Nasıl maskara?
Kaybettin yazıyor. Ha.
Berabere bitti arkadaşlar.
Berabere bitti. Ama kaybettin yazıyor ama çünkü arkadaşlar o atladı diye onun kili benden daha çok.
Hayır arkadaşlar, ilk ben son ben öldürdüğüm için ben kazandım gözüküyor ama berabere bitti.
Hayır hayır. Neyse neyse uzatmayalım. Arkadaşlar buraya kadar izleseniz sizi çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve unutmayın. Boran konuk olduğun için de çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bay bay.